Merhaba arkadaşlar, ben Venüs Güzellik Akademisi'nden Burcu Hoca. Bugün e, protez tırnak ve kalıcı oje eğitimi ile alakalı ikinci dersimiz. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka bir önceki videoyu da öncesinde izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi uygulamamızı bugün e, bu protez tırnaklarla yapacağız. Bunlar aynı zamanda renk kartelası olarak kullanıyoruz. Elinizdeki ojeleri buna boyayarak ikişer kat şeklinde ve üzerine top kat geçerek kendi renk kartelanızı elinizdeki ojelere göre uygulayabilirsiniz ve müşteriniz size geldiğinde de e, renk alternatiflerini önüne çıkartabilirsiniz. Uygulamamıza başlamadan önce bir önceki eğitim videosunu izlediyseniz ilk önce ne yapıyorduk? Tırnağın üzerine kağıt törpüyle törpülüyorduk. Yine ufak tefek yeni bilgiler de ekliyor olacağız. Kağıt törpüyle tırnağın üzerine törpülediğimizde gördüğünüz gibi tırnak tamamen matlaşıyor. Burada önemli adımlardan bir tanesi arkadaşlar, asla törpülenmemiş tek bir nokta dahi kalmamalı. Parlaklık asla istemiyoruz. Bu yağ bir önceki videoda söylediğim gibi uygulamamızın sağlam olmasını engelliyor. Tutuş şekliniz tamamen size kalmış. Ben bu şekilde pergel gibi tutuyorum. İsterseniz şu şekilde tutabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde tutabilirsiniz. Ama bunu mutlaka bir denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde tuttuğunuzda yukarıya aşağı çok daha rahat bileğinizi hareket ettirebiliyorsunuz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde törpülüyorduk. Bunu neden yapıyorduk? Asitli primer kullanmadığımız için, tırnağa hasar verdiği için asitsiz primer tercih ettiğimizde mutlaka tırnağın yağının gitmesine ve bu dokulu yüzeyin oluşmasına, tırnaklarda çizik ve olukların oluşmasına ihtiyacımız vardı. Bunu yaptıktan sonra tırnağın fazla yağını alıyorduk. Kağıt törpülerle ilgili bir bilgi daha paylaşacağım. Kağıt törpülerimizin iki yüzeyi var arkadaşlar. Bir yüzeyinde markamız var, diğer yüzeyimiz tamamen boş. Şimdi kağıt törpüler yüze yüz seksen, yüz elliye yüz elli, yüze yüz elli farklı farklı çeşitleri var. Bu bize neyi gösteriyor? Kağıt törpümüzün ne kadar tırtıklı olduğunu ve tırnağın yüzeyini ne kadar çok çizeceğini. Biliyorsunuz demir törpülerde de bir taraf daha iyi törpüler, diğer taraf çok daha hafif bir törpü gerçekleştirir. Şimdi bilmemiz gereken şey şu, biz genelde her zaman yüksek olan tarafı tırnak yüzeyini çizmek için kullanırız. Hangi taraf yüksek? Diyelim ki siz bunun gibi yüzde yüz seksen aldınız. yüz olan, yani düşük olan taraf mutlaka markanın bulunduğu taraftır. Bir arka yüzeyde yüz seksendir. Yine yüzde yüz elli aldığınızda da hiç fark etmiyor. Yine yüz olan taraf, yani düşük olan taraf mutlaka markanın bulunduğu taraftır arkadaşlar. Tırnağın yüzeyini tamamen törpüledik. Hiçbir parlaklık kalmadı ve tamamen tozunu aldık. Sonrasında ne yapıyoruz? Primer uygulamamızı yapıyoruz.
Nasıl uyguluyorduk? Tabii ki bu aslında plastik bir tırnak ama uygulamayı yapma şeklinizi görmeniz için mutlaka buna da uygulayacağız. Tırnağın tamamen bütün kütiküllerinin katmanlarının arasına girmesi için nasıl yapıyorduk? İleri geri ileri geri oynatarak tırnağı yediriyoruz. Normalde ortalama bir on saniye içerisinde emiliyor. on parmak çalıştığımızı düşünürsek siz bir parmaktan başlayıp diğer parmağa gelene kadar mutlaka ilk yaptığınız tırnak çoktan kurumuş oluyor. Bu plastik bir tırnak olduğu için bir nebze daha uzun sürebilir. Bu arada ikinci ürünümüzü tanıtayım size. İkinci ürünümüz Base Cut. Base Cut nedir arkadaşlar? Şimdi kalıcı oje ile normal sürdüğümüz oje arasında bir fark var. Görsel olarak. E, normal oje sürdüğümüzde nasıl duruyor? Sadece tırnaklarımızın üzerini boyamış gibi duruyor. Ama kalıcı oje nasıl duruyor? Çok daha tırnak bombeli, hiçbir pürüz olmayan, daha yastık gibi kabarık ve daha temiz, daha sağlıklı bir tırnak görünümü oluşuyor. Bunun sebebi aslında Base Cut dediğimiz bu ürün. Bu ürün tırnağın üzerindeki primer'ın emildiğini düşünürsek tırnağın üzeri ve üzerine uygulayacağımız ojeyi birbirine yapıştırıyor. Yapışkan bir katmandır arkadaşlar. Kıvamını şu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi bir oje kadar sulu değil ama çok yoğun da bir kıvamı yok. Base katı iki kat şeklinde tırnağın üzerine uyguluyoruz ve e, her ara katta mutlaka U V kurutucu cihazımızda kurutuyor olmamız gerekiyor. Çünkü e, bizim ilk kullandığımız primer hariç hiçbir ürünümüz kendi kendine kurumuyor. Şimdi base olarak bir ürünümüz daha var. Bu ürünümüzde Rubber Base. Rubber Base ile base katın arasında ne fark var arkadaşlar? Şimdi bunun da kıvamına bakın. Daha jelimsi görüyorsunuz. Daha yoğun ve daha jelimsi bir kıvamı var. Bunu neyde kullanıyoruz arkadaşlar? İlk tercihimiz her zaman base cut. Ama rubber base'i kullanmaya ihtiyaç duyacağımız durumlar şunlar. Tırnak kısa, eti geçecek kadar ya da daha az bir kısalıkta. Ama müşteriniz çok uzun bir tırnak istiyor ve bunun yanı sıra aynı zamanda sürekli olarak uygulama yaptırdığı için tırnakları ince. Tırnaklar ince, hafif şeffaflaşmış, alttan kırmızı doku görünüyor. Dokunduğunuzda çok esnek bir yapısı var. Eğer diyorsak ki bu kadar ince bir tırnağı ve kısa bir tırnağı, bu kadar uzun bir tırnak yapacaksak tırnağın sağlam olması gerekiyor ki arkadaşlar o uzunluğu kaldırabilsin. O zaman ne yapıyoruz?
Base kat yerine rubber base sürüyoruz ki daha yoğun kıvamlı tırnağı daha uzun süre sağlıklı bir şekilde götürsün diye. Bir de neyde kullanıyoruz? Nail art uygulamalarında arkadaşlar taşları tırnağın üzerine yapıştırırken asla yapıştırıcı kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Rubber base ile taşlarımızı yapıştırabiliyoruz. Bu arada tamamen primer'ımız kurudu. İlk önce tek kat şeklinde base katımızı sürüyoruz. Base katımızı sürdük. U V kurutucuya koyuyoruz ve altmış saniye kurumasını bekliyoruz. Uyguladığımız bütün ürünler altmış saniyede kurur arkadaşlar. Yalnızca jel uygulamaları doksan saniyede kurur. Jeller çok daha katı kıvamlı olduğu için üst kısmı kurumuş olsa da iç kısmı nemli olabilir. O sebeple altmış saniye yeterli gelmiyor. Mutlaka jelleri doksan saniye kurutuyoruz. Onun haricinde sürdüğümüz ojedir, top cut, base cut gibi bütün ürünlerimizi altmış saniye kurutmamız yeterli oluyor. Uygulama esnasında nasıl olsa bir kat daha süreceğim diye bunu açık bırakıp koymuyoruz. Özellikle U V kurutucunun önüne asla koymayacağız. Çünkü içerisine toz kaçabilir. En iyi ihtimalle, en kötü ihtimalle de U V kurutucudan etkilenip ürünümüz tamamen kuruyabilir ve asla bir daha kullanamıyor oluruz. Mutlaka o an kullanmıyorsak kapatıp U V kurutucudan uzak bir yere koyup beklememiz gerekiyor. İlk katımız kurudu. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. Yine base kat uygulaması yapacağız. Fazlalığı ben her zaman şöyle bir uca bırakırım. İkinci katımızı sürdük. U V kurutucumuza koyup altmış saniyeyi açıyoruz ve hemen base katımızı kapatıyoruz. Sonrasında bir diğer üründen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ürünümüz cleanser ve tüysüz pamuk. Uygulamalarımız esnasında tırnağa toz yapışabilir. Tabii ki çıkartma işlemleri vesaire yapıldığı için oldukça tozlu bir ortamda çalışıyoruz. Bu tozu asla istemiyoruz. Her uygulama arasında mutlaka dikkat ediyor olmamız lazım. Mutlaka tozu temizleyeceğiz. Ancak asla kullandığımız normal pamuklar ya da disk pamuklar tırnağın üzerine değdirilmemeli.
Bunun sebebi de şu arkadaşlar, mutlaka tüyü, tozu, e, pamuğun tırnağın üzerine tekrar yapışıyor olacaktır. O sebeple tüysüz pamuk dediğimiz pamukları tercih ediyoruz ve cleanser'ı kullanıyoruz. Cleanser'ımız bu şekilde de geliyor. İsterseniz fısfısı da kullanabilirsiniz. Çok daha kolay kullanıldığı için ben pompalı olarak ürün tercih ediyorum. Pompaya dolduruyorum. Şimdi tırnağımız çıktı. Ne demiştik? Primer zaten tırnak tarafından emildi. Onu artık yok gibi düşünelim. Üzerine ne kullandık? Base cut. Base cut'la üzerine uygulayacağımız kalıcı ojeyi birbirine yapıştıran bir katman. Dolayısıyla yapışkan bir katman. Her ne kadar kurutsak da yapış yapış bir yüzeyi var. Ve biz bu yapışkanlığı istemiyoruz. Çünkü bu yapışkanlık bize kalıcı oje uygulaması yaparken arkadaşlar fırçamızın yapışmasına sebep olacak ve bu sayede de kötü bir yüzey oluşturacak. Ne yapıyoruz? Cleanser'ı tüysüz pamuğumuza sıktık ve bununla tırnağın yüzeyini güzelce temizliyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Islaklık mutlaka gitmeli. Çünkü temizleyici bir ürün olduğu için aynı zamanda ürünlerimizi de bozabilir. Üzerine ıslakken kalıcı oje sürdüğünüzde mutlaka ojenizin kıvamını bozacaktır. Aynı zamanda ojenin içerisine de geçeceği için ojenin kendi kıvamını da bozuyor olacaktır. Üçüncü ürünümüz arkadaşlar kalıcı oje. Kalıcı ojemizi yapışkanlığı cleanser'la aldıktan sonra uyguluyoruz. Yine şöyle fazlalığı uca bırakabilirsiniz. Bunu mutlaka yapın çünkü fırçanızda çok fazla ürün varken dibe gitmek çok mantıklı olmuyor. Dibe bulaşabilir. Dip kısımda mutlaka şöyle ileri geri titretiyoruz. Sonrasında aşağı iniyoruz. Diğer tarafa geldim. Titrettim ve fırçam yelpaze gibi açıldı. Bu tarafa indim. Tekrar şöyle ortadan aldım. Birinci katımı uygulamış oldum. Ve U V kurutucuda altmış saniye kurutuyorum. Ojemi ne yapıyorum? Hemen kapatıp U V'mden uzak bir alana koyuyorum. altmış saniye boyunca kurumasını bekliyorum ve ikinci katımı uygulayacağım. Kullandığımız ojelerin tamamı arkadaşlar iki kat şeklinde uygulanır. Ama kullanacağımız neon renkler hiçbir zaman iki katta asıl istediğimiz o renk efektini gerçekleştirmiyor. Çünkü neon renkler çok daha şeffafa yakın renkler oluyor ve asıl müşterinin istemiş olduğu rengi tam anlamıyla tırnağa yansıtabilmek için ortalama olarak dört kat, bazen beş kat dahi uygulayabiliyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken şu.
Her ne kadar şeffaf ojeler dahi olsa daha şeffaf, sulu kıvamlı, yine de çok kalın kalın sürdüğümüzde tırnağın üzerinde hamursu bir görünüme sebep oluyor ve her ton eşit olmuyor. Örnek veriyorum, uçlar daha koyuyken dipler daha açık gibi kalabiliyor. O sebeple bir an önce rengi vereyim diye çok kalın bir uygulama yapmıyoruz. Ne yapacağız? İnce ince sabırla sürüp dört kat, üç kat her ojeye göre bu değişkenlik gösterir. beş kata kadar dediğim gibi neon renkler çıkabiliyor. Ama onun haricindeki tüm standart renkleri, kırmızısı, bordosu, mavisi, yeşili, turuncusu vesaire hepsi iki kat şeklinde sürülmesi yeterlidir. İlk kat ojemiz kurudu. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. Yine ne yapıyorum? Fazlalığı koyuyorum. Açıyorum. İndiriyorum. Açıyorum. İndiriyorum. Dipte ortadan itibaren indirdim. Ve kurutuyorum. Bir sonraki ürünümüz arkadaşlar, son ürünümüz Top Cut. Top Cut'ı aynı bir parlatıcı gibi düşünebilirsiniz. Hem yaptığımız tırnağın böyle cam gibi parlak görünmesini sağlıyor, hem de işte duş aldıkça, mutfağa girdikçe vesaire tırnaklarımızın uçlarının atmasını engelliyor. Aslında ojenin bir koruyucu malzemesi. E, parlatıcı mantığıyla düşündüğünüz zaman da anlarsınız, tek kat sürmemiz yeterlidir. Top katlar daha parlak yapar ama e, diyelim ki müşterimiz mat bir oje istiyor. Biliyorsunuz bir dönem çok e, modaydı e, mat ojeler. Mat oje tercih ediyorsa bizim her ojenin matından edinmemiz tabii ki çok daha maliyetli bir durum. Eğer e, müşterimiz mat bir renk istiyorsa şöyle yapabiliriz. Bir tane de normal top kat haricinde mat top kat alabilirsiniz. Mat top kat sürdüğümüz ojenin üzerinde hangi renk olursa olsun kuruduktan sonra tamamen matlaşan bir mat top kattır. O sayede de istediğiniz rengi mat ojeye çevirebilirsiniz. Şimdi ikinci kat ojem de kurudu. Top katımı alıyorum. Tek kat şeklinde tırnağıma uyguluyorum. Şu şekilde top katla uç kapatmada yapabilirsiniz. Daha dayanıklı olur. Ve yine altmış saniye şeklinde kurutuyorum. Hemen ne yapıyorum? Top katımı kapatıyorum. Bizim kaç tane ürünümüz var arkadaşlar? Sıralama olarak gösteriyorum. Primer, Base kat, oje, top kat. Kendi kendine kuruyor. U V'lerde kuruyor. Bir kat, iki kat, iki kat, bir kat şeklinde uyguluyoruz. Bu sıralama çok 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 önemli. Buradan zaten bunun oje olduğunu, bunun top kat olduğunu anlayabiliyoruz. Şu şekilde de bunların isimlerini göstereyim. Bu base katımız, bu primer'ımız. Bunun neden sıralaması önemli arkadaşlar? Bu sıralama asla değişmiyor. Bu sıralamayı yaparken kalıcı ojede de bu sıralamayla yapıyoruz. Protez tırnakta da bu sıralamayla yapıyoruz. Jel uygulamalarında da yine bu sıralamayla yapıyoruz. O yüzden bu sıralama gerçekten çok önemli. Bunu asla karıştırmamanız gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Bir kat, iki kat, iki kat, bir kat. Bir kat kendi kendine kuruyor. altmış saniye, iki katı ara kurutmayla kurutuyoruz. Bunu da aynı şekilde iki kat altmış saniye ara kurutmayla. Bu ne demek? Bir sürdük, altmış saniye kuruttuk. İki sürdük, altmış saniye kuruttuk. Üçüncüsü de, pardon dördüncüsü de top kat, tek kat şeklinde ve altmış saniye kurutuyoruz. Tırnağımız kurudu. Artık kalıcı oje uygulamamız tamamdır. Uygulama yaptıktan sonra, e, kalıcı oje uygulaması da olsa, jel de olsa hiç fark etmez. Fotoğraf çekin ya da çekmeyin ama mutlaka tırnağın diplerine bir bakım yağı sürüp dağıtıyor olmamız lazım. Bunun sebebi kuru manikür yaptığımızda freze makinamız mutlaka etleri biraz beyazlaştırıyor ve kuruyor. Müşteriyi o şekilde yollamamak, daha temiz bir görünümle yollamak için mutlaka tırnak etlerine bir bakım yağı sürerek müşterimizi gönderebilirsiniz. Kalıcı oje uygulamamız bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.